Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bitexen uygulamasında, yani borsa uygulamasından kayıt olarak nasıl 100 TL alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Bitexen uygulamasını ister indirirsiniz veya indirmezsiniz, o size kalmış. Önce Bitexen'e giriyorum. Tabii bende üyelik var. Bitexen'e girdiğiniz zaman şimdi ben size paylaşacağım bir linkten kayıt olacaksınız. Benim transfer geçmişlerimi size göstereyim. Para çekme olarak göstereyim. Ben her referans kullandığım zaman para çekebiliyorum. Size vereceğim referans koduyla kayıt olursanız 100 TL'ye yakın bir Bitexen coin kazanacaksınız. Yani 20 tane BTX oluyor bu. Şuradaki uygulamayı görüyorsunuz. Hem sana hem arkadaşına 20 BTX hediye. BTX'in şu anki güncel fiyatı 4 lira 92 kuruş. Ya bunu 20 tane veriyor. 20 tane vermesi size nereden baksanız 95 TL, 96 TL gibi bir tutar yapıyor. Şimdi size nasıl <coughs> kayıt olacağınızı göstereceğim. Size vereceğim linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfaya yönlendirecek. Buradan isim, soy isim, e-posta adresi, şifrenizi giriyorsunuz. Onaylıyorsunuz, hesabınızı oluşturuyorsunuz. Sonra hesabınızı oluşturduktan sonra sizi sağ üstte ayarlar kısmına geldiğiniz an, yani bunu internet üzerinden yaparsanız zaten sizden ister, hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Bu da kimlik bilgileriniz ve adres, ikametgahınız olması gerekiyor. Bunları doğruladıktan sonra aşağıda bir tane daha form var, onu da doğruluyorsunuz. Ondan sonra hesabınıza 20 BTX yükleniyor. Fakat bunu çekmek için hesabınıza sadece 1 TL atmanız yeterli. 1 TL attığınız zaman hesabınızın para çekme işlemi devreye giriyor ve hesabınızda bulunan parayı çekebiliyorsunuz. Vereceğim linkten kayıt olmanız gerekiyor 100 TL'yi alabilmek için. Daha sonrasında eğer siz de arkadaşlarınıza gönderip para kazanmak istiyorsanız, onları üye yapmak istiyorsanız ana ekranınızda bulunan referans kodunu giriyorsunuz. Bu referans kodunu paylaş diyorsunuz. Referans kodu paylaştıktan sonra bu şekilde arkadaşınız üye olursa eğer sizin referansınızla hem ona hem size para gelir. Bu şekilde kolay bir şekilde 100 TL gibi bir tutar borsa üzerinden alabilirsiniz.